Bu savaşın tek kazananı sen olacaksın.
Bana bir şey mi teklif ediyorsun?
Benim söylediğim hiçbir şeyi dinlemiyorsun değil mi sen?
Dinliyorum işte. Bir şey mi teklif ediyorsun?
Bevar Doğan'ı öldürürse ne yaparsın Kurdoğlu?
Boynunu kırarım.
Böylece ne olur? Doğan öldü. E, Bevar da öldü. Ben kime öneririm yedi numaralı koltuğa? Doğru bildim. Seni, Altay Kurtoğlu.
Ben kimsenin numarası olmam.
O kadar iyi biliyorum ki. Bunu günü geldiğinde düşünürüz.
Devam et.
Öfkeli bir kurt gibi bana dişlerini gösteriyorsun. Benim zaten görmek istediğim manzara bu. Bu söylediklerimi unutma. Ne yaparsan yap, gittiğin yolun sonu yine bana çıkacak.